Sevgili dostlar merhaba. Farklı bir konuyla yine beraberiz. Bugün Doktor Fatih Menderes Bilgili ile İnsan eğitimi için onu meydana getiren temel bileşenlerin tanınması konusunu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Tüm dostlara sağlık ve esenlik diliyorum.
Hocam bugün zor bir konuyu, insanı konuşacağız. Hemen ilk sorumu sorayım. Diğer varlıkları da göz önünde bulundurarak insanın doğadaki yeri hakkında ne söyleyebiliriz?
İnsan fiziki olarak doğanın bir parçası olduğu için evrendeki tüm varlıklarla ortak bir yönü, ortak bir geçmişi vardır. Ancak insanın doğadan farklı olarak kendine özgü bir ruhu, kendine özgü bir özbeni ve diğer bileşenleri de vardır. İşte biz bugün insanın diğer varlıklardan farklı olan bu yönlerini konuşacağız. İnsanı tam ve tutarlı olarak tanımlamak için onu meydana getiren tüm bileşenleri bilmemiz gerekir. Bu da ilmi disiplinler arasında kurulacak ilişkilerle, yani çoklu disipliner yaklaşımla olur. Bu yaklaşım çok önemlidir. Aksi takdirde sadece bir alanla ilgilenip diğer alanlarla bağlantı kuramayan insanda alan körlüğü olabilir. Bu kişiler alanları dışında bazen en küçük, en basit hakikati bile idrak edemeyebilir. Sadece Kur'an'ı okuyup onun işaret ettiği doğaya bakmayan kişi için de aynı durum söz konusudur. Bu nedenle bir dalda, bir alanda derinleşirken o alanla diğer alanlar arasındaki ilişkiden de haberdar olmak gerekir. Bu hususta çaba sarf ediyoruz. E, bu vesileyle bu çalışmalarda çok büyük emeği olan fizikçi ve İslam felsefesi doktoru Ömer Yavuz Bey'e teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şimdi basit bir dille ifade edecek olursak evrenimizdeki varlıkları dörde ayırabiliriz. Birincisi cansızlar, yani madde. İkincisi bitkiler, üçüncüsü hayvanlar, dördüncüsü de akıllı varlıklar, yani insan. Dünyadaki yaratılış sürecinin de bu sırayı takip etmesi ve en son insanın yaratılmış olması muhtemeldir. Bu dört varlık düzeyini özne ve irade sahibi olup olmama açısından kısaca şu şekilde değerlendirebiliriz. Bu e, tasnifte en alt düzeyde bulunan cansız madde edilgen, yani pasif durumda olup tamamıyla şartlara bağlıdır.
Sebep sonuç arasında çok yakın bir bağ vardır. Yalnız burada atom altı kuantum yapıyı ayrı değerlendirmek gerekir. Çünkü orada klasik eşeldeki gibi bir sebep sonuç ilişkisi olmayabilir. Hatta yaratıcıyı hariç bırakırsak şu andaki bilgilerimizle atom altı eşelde öznenin olmadığını söyleyebiliriz. İkinci olarak bitki ise tamamıyla olmasa da edilgen, yani pasif olup değişen şartlara sınırlı da olsa uyum sağlama yeteneğine sahiptir. Ayçiçeğinin güneşe yönelmesi bu duruma örnek olarak verilebilir. Bu bağlamda ayçiçeği küçük derecede özne kabul edilebilir. Bitki düzeyinde nedensellik, yani sebep-sonuç zinciri biraz karmaşıktır. Üçüncüsü olan hayvan düzeyinde ise edilgenlikten etkinliğe doğru bir yapı vardır. Hareketin nedeni bitkilere göre biraz daha karmaşıktır. Çünkü içten gelen fizik dışı güdüler diyebileceğimiz bir nedensellik faktörü vardır. Bu bağlamda örneğin bir kedide öznellikten bahsedebiliriz. Buna göre bir kedinin kendine özgü bir beni, bir karakteri vardır. İyi bir gözlemci bunu rahatlıkla görebilir. Dolayısıyla bir e, bitkiye göre hayvanın yapacağı bir davranışı kestirmek daha zordur diyebiliriz. Dördüncüsü olan insan düzeyinde ise ben diyebilen bir özne vardır. Hayvan düzeyinde güdüleyici sebebin fiziki olarak mevcut olması şart iken insan düzeyinde aynı şey her zaman zorunlu değildir. Bu hususta insan hayvanlarla tamamen aynı değildir. Zira öz farkındalık veya meta farkındalık, öz bilinç gücü insana hareketin meydana gelmesi için irade denilen bir imkan vermektedir. Bu irade ile insan örneğin acıktığı halde yemeyebilmekte, oruç tutabilmekte, biyolojik yapısına aykırı davranarak açlık grevi bile yapabilmektedir. E, bu yönüyle insan hayvanlardan farklıdır.
Bahsettiğiniz öz farkındalık, özgürlük gibi olguların varlığını nasıl anlayabiliriz?
Her insan e, biyolojik yapısının dışında bir e, zihne, bir ruha, bene, özbene, bilince, kalbe, duygulara, hislere, hafızaya, düşüncelere, arzulara ve iradeye sahip olduğunu rahatlıkla bilebilir.
Günümüzde bu saydıklarımızı tamamıyla kimyasal özelliklere indirgeyebilecek verilere sahip değiliz. Ancak biraz önce de söylediğim gibi her insan bunların varlığını öznel deneyimlerle anlayabilir. Çünkü bunları iç dünyamızda yaşıyoruz. Ayrıca insan diğer canlılardan farklı olarak e, bu özelliklerin farkında olduğunun da farkındadır. Buna öz farkındalık veya meta farkındalık denilmektedir. Bunlar tamamıyla fiziksel süreçlere indirgenemediğinden fiziksel ispatı yapılamamaktadır. Örneğin insan hafızasında binlerce bilginin var olduğunu bilir. Bu bilgileri ortaya çıkaran beynimizde hipokampüs denilen bölgenin varlığını da bilir. Ancak şu anda o bilgilerin nerede olduğunu bilemiyoruz. Ayrıca hafızamızdaki o bilgileri istenildiğinde bize bildiren özbeni de göremiyoruz. Bu konuda e, bilişsel bilim, cognitive science, insan zihninin veya hafızasının biraz önce söylediğimiz gibi ancak öznel deneyimle anlaşılabileceğini söylemektedir. E, misalleri çoğaltabiliriz. E, örneğin annenizi seviyorsunuz. Bunu hiç kimseye fiziksel olarak ispat edemezsiniz. Çünkü burada seven özbeni de sevginin olduğu kalbi de, e, biyolojik kalbi kastetmiyorum, göremiyoruz. Ancak sizin için bu sevginin varlığı, gerçekliği kesindir. İrade sahibi olmayı da yine öznel deneyimle anlıyoruz. Şu anda bu videoyu dinleyip dinlememe tercihiniz var. Bunları birebir olarak sadece yaşayan tecrübe edebildiği için buna öznel deneyim denilmektedir. Bildiğiniz gibi nesnel deneyimleri herkes deneyimleyebilmektedir. Neticede bir şeyin varlığının delili için ille de fiziksel ispatı gerekmez. Bu söylediğimiz Tanrı da dahil maddeye indirgenemeyen tüm varlıklar için geçerlidir. Dolayısıyla her şeyi maddeden ibaret sayan ateizm, materyalizm, pozitivizm gibi yaklaşımların insanı da maddeye hapsetmesinin mantıklı olmadığını düşünüyoruz.
İnsanda irade sahibi olan bir özbenin varlığından bahsediyorsunuz. Bu özben nasıl varlığını devam ettirmektedir? Son olarak biraz da bundan bahseder misiniz?
Olur. E, temel özellikler dikkate alındığında insanın iki bileşenden meydana geldiği görülür. İnsanın biri beşeri yani hayvani, biri de insani yönü söz konusudur. Bu bileşenler arasında mutlak bir yalıtım olmayıp sürekli bir etkileşim vardır. Bu e, ruh-beden ilişkisi olarak da bilinir.
Söz konusu bu bileşke tüm insanlar için aynıdır. Burada aynı olmayan bu bileşkeyi kullanan, kullanma yetkisi ve etkisi verilen varlıktır. Akılsal fonksiyonlara sahip özgür iradeli bu varlığa özben diyoruz. Ben de diyebilirsiniz. Bu özbenin varlığını sürdürebilmesi ve farkında olabilmesi için fiziki ve fiziki olmayan bu iki bileşene ihtiyacı vardır. Bu durum tasarımın bir gereğidir. Özben dünyada bu bileşke ile varlığını sürdürmekte olup adeta onun patronu gibi sanki onu kullanmak üzere yetkilendirilmiştir. Özben kendisine verilen bu yetki ve etki sayesinde bu iki bileşkeyi kullanarak verilen potansiyeli inşa edebilme özelliğine sahiptir. Söz konusu bu inşa, yani bu eğitim iyi yönde de olabilir, kötü yönde de olabilir. Bu durum daha çok kişinin kendisine ve ona verilen eğitime bağlıdır. Burada son olarak bir de ruhtan bahsedelim. Özben ile bu bileşkenin buluşması, yani ete kemiğe bürünüp insanın ortaya çıkması ancak kendisine tahsis edilen bir alanla mümkün olabilir. Buradaki alan mekansal anlamda değildir. Alan kelimesi meseleyi anlatmak için fiziki sistemden ödünç alınmıştır. E buna ruh adının verildiğini düşünmekteyiz. Fiziki sistemimize, yani biyolojimize diğer sistemlerle etkileşimi ve ilişkiyi sağlayabilecek bir yapı verilmiştir. İşte bu yapıya bizler ruh adını vermekteyiz. Sadece ruh verilen yapılar bu sistemler arası etkileşime girebilmektedir. Yaptığımız e, robotlara ruh üfleme, ruh verme yeteneğimiz ve özelliğimiz e, bulunmamaktadır. E, ruh Allah'ın Hay isminin bir tezahürü olarak özgür iradeli olmayı gerektirir. O tasarım gereği kendisine yüklenen asgari programa göre belirlenen tercihlerden birini seçip onu icra eder. Burada ruh aslında özbene bileşkeyi tasarımlandığı şekilde icra edebilme yeteneğinin verilmesi eylemidir diyebiliriz. İnsan referans sistemine ait kelimelerin ve bu kelimelerin işlevsel olurken tabi olduğu yasaların yeterli olmaması nedeniyle ruh tam ve tutarlı olarak tanımlanamamaktadır. Bu bağlamda Kur'an'da da şöyle bir ayet vardır.
Sana ruh hakkında soru soruyorlar. De ki ruh Rabbimin bileceği bir şeydir. Size pek az ilim verilmiştir. Buradaki az bilginin sınırını bilemiyoruz. Ayrıca ruh kavramının sadece insanla da sınırlı olmadığını ifade edelim. Bu bağlamda din eğitimi ruh kazandırma eğitimi olmalıdır. Hal bağlamında canlılığı olmayanlara can vermelidir. Sözlerimi şöyle bitireyim. İnsanı etkileyen fizik dışına dair bu bilgiler insanda fiziksel, zihinsel, düşünsel, duygusal, söylemsel, eylemsel ve hal değişiklikleri yapabilme özelliğine sahiptir. Bu nedenle eğitim stratejisini belirlerken bunların tamamını göz önünde bulundurmak gerekir.
Yine bir programın sonuna geldik. Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim bana bu güzel fırsatı verdiğiniz için.
Başka bir programda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Sevgili dostlar, bir programın da sonuna geldik. Bizi dinlemeye zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.